Merhabalar değerli matematik severler. Bugün sizlerle bir geometri problemi üzerinde duracağız. Bir problemin farklı çözümleri olabileceğini ve bu farklı çözümlerin birbiriyle ilişkili olabileceğini incelemeye çalışacağız. Orijinal problemimiz ne diyor? Bir üçgen var. Bu üçgende dış açı, dış açı ve bir iç açı verilmiş. Bunlar da x olarak verilmiş ve burada x'in kaç derece olacağı soruluyor. Çözüm 1. Şimdi efendim probleme baktığımızda dış açılar, iç açılar verildiğinden bunlarla ilgili bir çözümün olabileceğini düşünüyoruz. Üçgende iç açıların toplamı dış açılarla ilişkisi yaklaşımından hareket ederek bunu çözmeye çalışacağız. Öncelikle alfa, beta, alfa, beta, gamma diye isimlendirdim ben bunları. Alfa, beta ve 5x'in 180 olduğunu yazabiliriz buradan. Peki bunlar arasında bir ilişki var mı? Örneğin alfa artı 5x'in, yani alfa ile 5x iki iç açının 8x'e eşit olduğunu yazabiliriz. Bu da yukarıda 8x olarak gösterilmiş. Peki diğeri nasıl? 5x artı beta'nın da 5x artı beta'nın da 6x olarak yazılabileceğini, x cinsinden çevrilebileceğini gördük. Bunları topladığımız zaman buradaki sadeleştirmeleri yaptığımız zaman alfanın 3x, beta'nın ise x olduğunu görüyoruz. Eğer bu baştaki denkleme bu yeni bulduğumuz değerleri yazacak olursak 3x artı x artı 5x'in 180 olduğunu, buradan da 9x'in 180, x'in de 20 derece olduğunu, x'e bağlı diğer dereceleri de 3 ile 5 ile çarparak bulabileceğimizi görüyoruz. Peki ikinci çözümümüz ne diyor bize? İkinci çözümümüzde paralel doğrulara, kesenleri kullanacağız. Üçgenin üstüne bir paralel, tabanına paralel ve tepe noktasından geçecek şekilde bir paralel doğru inşa ediyoruz. Yardımcı bir çizgi olarak, yardımcı bir doğru olarak ve bildiğimiz değerleri gene yazıyoruz. 6x, 5x, alfa, beta, gamma. Buranın alfaya, buranın beta'ya eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 5x artı alfanın 8x dış açıya eşit olduğunu, 5x artı alfanın, buradan alfanın 3x olduğunu, 5x artı beta'nın 6x'e eşit olduğunu ve beta'nın buradan x'e eşit olduğunu, Gama'nın zaten 5x olduğunu, alfa artı beta artı gama'nın 180 derece, yani iç açılar toplamının 180 derece, onların da 3x, x, 5x değerlerini yerlerine yazdığımda bunların 180'e eşit olduğunu ve bu 180'den 9x'in 180'e eşit olması durumundan x'in 20 derece olduğunu bulabiliyoruz. Peki bunların aynı sonucu vermesindeki neden ne? Bunu daha önceki bir videolarımızda açıklamıştık. Zaten iç açı dış açı ilişkisini paralel aksiyomunu kullanarak elde ediyorduk. Şimdi onu tekrar elde edeceğiz. Buradan D artı C'nin 180 derece olduğu görünüyor. D artı C doğru açıya denk geliyor. Bunu yazdık. Bir bildiğimiz daha vardı. A artı B artı C'nin de 180 olduğunu biliyorduk. Aynı şeye eşit olan şeyler birbirine eşittir de diyebiliriz. Veya buradan D yerine A artı B, daha doğrusu bunları taraf tarafa çıkarırsak D'nin A artı B'ye eşit olduğunu elde edebiliriz. Zaten amacımız iç açının, iki iç açının toplamının kendisine komşu olmayan dış açıya eşit olduğunu vurgulamaktı. Peki bir üçüncü çözüm var mı acaba diye baktım ben. Bunlar birbiriyle son derece ilişkili ama bir üçüncü bununla ilişkili biraz daha az görünen bir ilişki. Probleme out of the box derler ya, hani kutunun dışından bak. Onun gibi yapmaya çalıştım. Dedim ki paralelleri böyle dikine yerleştirsek ne olur? Buradan da bir sonuca varabilir miyiz diye düşündüm. Ve şunu buldum. 6x probleminde şuraya A dediğimde A artı 90'ın 6x'e eşit olduğunu, A artı B'nin A ters, iç ters açılardan dolayı A iç ters, buraya da B dedim. İç ters açılardan dolayı da burası da B olacaktır. 5x'in A artı B'ye eşit olduğunu, 8x'in de 90 artı B olduğunu yazdım. Buradan son iki denklemi birbiriyle taraf tarafa çıkardığımda eksi 3x eşit A eksi 90. B'ler gitti. 5'ten 8 çıkınca 3x kaldı ama eksi 3x, A eksi 90 kaldı. Sonra birinci denklemi getirdim buraya. İkinci denklemi elde ettiğim denklemi de buraya getirdim. Birinci denklemi olduğu gibi yazdım. 6x eşittir A artı 90. İkinci elde ettiğim denklem ise eksi 3x eşittir A eksi 90. Hemen buradan A'ların gitmesi için taraf tarafa yine çıkarma yaptım. Ve çıkarma yaptığım için bu artı oldu. 9x oldu. A'lar gitti. Bunlar toplamı 180 oldu. X de böylece 20 derece olmuş oldu. Tekrardan 6 ile çarparsak buranın 120 derece, 5 ile çarparsak buranın 100 derece, 8 ile çarparsak buranın da 160 derece olduğunu bulabiliriz. Şimdi buradan nasıl bir sonuç elde ettik oraya bakalım. Aslında bir geometri problemi incelenirken bazı temel doğrulara başvurmamız o yöntemin işe yarar olup olmadığını algılamak, öğrenmek ve bir ilişkiler ağı oluşturmak için önemli bir etkinlik. İşe yarar bir etkinlik. O nedenle herhangi bir probleme daha önceden bildiğimiz ilişkileri veya temel teorem aksiyonları uyguladığımızda çözüme gidebileceğimizi, farklı çözümlere gidebileceğimizi görmüş olduk. Orijinal problemimiz de bu şekildeydi. Başka bir problemin çözümü ve analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.